Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün ne yapacağımı çok iyi bilmiyorsunuz. Bilin bakayım gide gide ne yaptım. Mr. Beast deney tüpü aldım. Şimdi hep beraber Mr. Beast deney tüpünü açacağız arkadaşlar. Bakın şurada da Mr. Beast Lab yazıyor. Mr. Beast laboratuvarımız. Şimdi hemen açalım ürünümüzü. Şöyle şuradan mı açılıyor? Nereden açılıyor? Bundan hiç bilmiyorum. Koparacağım. Şöyle ısırarak açacağım. Oho. Nereden açılıyor bu? Şu kalemle koparacağım. Aga. 40. Tamam. Minik yer alalım. Tamam, açtım. Dur, odayı kilitleyeyim. Durun, geliyorum. Tamam. Şimdi Mr. Beast laboratuvarımızı bam. <laughs> Bamlattık. Bamladı. Ne yapacağım şimdi? Şunu çıkaralım. Bu ne lan? Bir bakalım bu ne? Bakalım, merak ettim. Burada arkadaşlar figürler var. Şöyle bakın, figürlerimiz var. Bir figürleri inceleyelim. Bakalım. Çok da güzel ürün. Oyuncakları dolu dolu var. Mr. Beast abi sen ne kadar nasıl yaptın bunu ya? Bir şey anlamadım ben. Şunu uy! Bak sen Mr. Beast abimizin şeyi var burada. Neyse. Konuyu onu bunu boş ver şimdi. Ne yapıyormuş? İçinde toz var. Bilmiyorum ne oluyor. Şöyle açalım. Bu ne lan? Burada bir şey var. Açmayın diye. Açayım. Açayım mı? Açtım valla. Aha. Burada böyle bir şey var. Burada da kart var. Hemen açalım. Ha, burada ne yapacağımızı söylüyor. Bakın. Ne yapacağım? Nasıl açılıyor söylüyor. Tamam. Onu kapağı açın. Su dökün. Kapağı kapatın. Çalkalayın. Dökün. Karakterlerinizi alın. Tamam.
İy, bu ne kokuyor lan? Çok kötü kokuyor. Arkadaşlar yanımda bir tane de sabah öğretmenim arkadaşlar okula giderken yemek yemiştim. Şöyle yanımda bir de böyle sabahtan kalma bir su var. Bunu dökeceğim. Şöyle. Bismillah. Şöyle içimize dökelim. Lan bu kabarıyor, bir şey oluyor buna. Lan kapardın. Lan kaparıyor bu. Lan kabarıyor. Kapardı bu lan. Lan normal mi bu? Dur ne demişti? Kapa kapa. Çalkala. Tencere kafa kuşkara. Kuşkara kuşkara kuşkara. Her yer battı ya. Battı her yer. Şöyle bakın göstereyim, masmavi var. Hemen dökelim. Şöyle açalım kapağımızı. Oyuncak çıkmış. Ha senin ben yaptığın oyuncağa tüküreyim. Üstüm battı. Değiştiririm. Tamam değiştiririm. Bir figür çıktı bakalım. <gasps> Şaka yapıyorsun. Mr. Beast'in kendi logosu çıktı yeşil. Bir tane daha bir şey çıktı. O da yılan. Bir tane de yılan çıktı. Yılan. Ama benim her yer battı. Ben şimdi ne yapacağım? Ben neyle sileceğim burayı? Çorapla sileceğim. <laughs> Ben de abarttım. Çorapla sileceğim. Al. Al her yer bitti ya. Bitti. Battı. Ben bundan sonra Mr. Beast deney tüpü hiç, her yer battı ya. Ne yapacağım ben şimdi? Ama figürleri beğendim arkadaşlar. Mr. Beast'in yeşil hali çıktı. Çok havalı. Ve iki tane çıktı. 10.000 like gelirse, ay bu 10.000 diyorum lan. Eğer bu videonun geliyorum arkadaşlar. Eğer bu videoya 5, ay 5 diyorum. Eğer bu videoya 9 5 4 bin like gelirse bunun mini kalanını alacağım ve sizinle birlikte onu açacağım arkadaşlar. Hep kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.